Kanalından selamlar değerli takipçiler. yirmi altı Ekim'de bu hafta çarşamba başlayıp bir Kasım'a kadar geçerli Şok Market aktüel ürünlerine hep beraber bakalım. Küsuratları yuvarlayacağım. yüz ona yakın ürün var. Sonuna kadar izleyin. Pamuklu jakarlı el havlusu on üç lira. Pamuklu jakarlı yüz havlusu var yirmi sekiz lira, elliye yetmiş santim. İki katlı banyo köşe rafı seksen T L. Ayaklı ve de yedekli tuvalet kağıtlığı var. E, iki tane yedek, hatta üç tane yedek koyup bir tane de normal kullanım için seksen lira. Kurutmalık var, çamaşır kurutmalığı kanatlı şekilde yüz kırk dokuz lira. Kapı arkası askılığı kırk T L. üç yüz altmış derece döner başlıklı ahşap askı üçlü şekilde otuz lira. Ütü masası kılıfı elliye yüz otuz beş santim otuz T L. Ellison tel sepetli çok amaçlı mutfak dolabı yedi yüz yirmi lira. Bu mobilya ürünleri demontedir. Kendiniz kapınıza geliyor, kuruyorsunuz. yedi yüz yirmi T L güzel, hoş duruyor bence. Parma mutfak masa takımı, e, bu da altı yüz T L. Masası, iki tane de böyle küçük sandalyesi var. Bazı mutfaklar böyle çok küçük, dar oluyor. Belki onlar için kullanışlı olabilir. Kayra çok amaçlı mutfak dolabı. Bu da, e, bin yedi yüz lira. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu oluruz. Desteğiniz için de sağ olun, var olun arkadaşlar. Bu hafta Şok Market'te neler var? Avox kıyma makinesi bin iki yüz lira. Avox Vit kıyma makinesi bin dört yüz T L. Bunun da tabii farklı uçları var. Aparatları daha ince, daha kalın çekebiliyor. Nasıl kullanmak isterseniz. Avox Gravity süpürge yedi yüz kırk dokuz lira. Toz torbasız bir süpürge. üç farklı, e, renk seçeneğiyle. İkisi bir arada cam demlik French press üç yüz yetmiş mililitrelik elli T L. İkili pamuklu banyo havlu takımı yetmişe yüz kırk santim, e, bir de elliye seksen beş santim var. Banyo ve yüz baş havlusu gibi seksen beş lira. Ütü masası standart ölçülerde iki yüz yetmiş dokuz T L. Bu hafta şokta kasımpatı saksı çiçekleri çok güzel renkleriyle yirmi beş lira. Beyaz ankastre set arkadaşlar Alpina markasından, zaten Şok Market'e Alpina geliyor genellikle. Bu da, e, üç bin dört yüz lira, iki yıl garantili ücretsiz kurulum imkanı bunda da var. İkili soft banyo paspas takımı, büyüğü altmışa doksan, küçüğü kırka altmış santim, yumuşak ve fitilli desenlerde yüz otuz lira. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası da kırka yetmiş santim yaklaşık ölçüleri yetmiş lira. Bu hafta şokta bir Kasım iki bin yirmi ikiye kadar geçerli paslanmaz süzgeçli masajlı duş başlığı seti seksen T L.
Olivia Arzum'dan Olivia seramik tabanlı ütü dört yüz yirmi lira. Yeni gelenler hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basmayı unutanlar varsa da hatırlatmış olalım. Sağ olun. Kumandalı U S B şerit L E D yüz otuz lira, e, renk değiştiriyor. Müziğe de duyarlıymış. Avox dijital baskül üç farklı renkte yüz otuz dokuz lira. Kadınlar için peluş çapraz terlik otuz yedi kırk numara aralığında iki farklı renkte kırk T L. Ariston Andris tezgah üstü termosifon. Bu da iki bin beş yüz lira yaklaşık fiyatı. Böyle çok sık gelen bir ürün değil, ihtiyacı olanlara duyurulur. Avox Orion tost makinesi üç yüz T L, iki yıl garantili. Phantom ıslak ya da kuru kullanım için elektrikli süpürge yaklaşık fiyatı bin T L. Bu ürünler hep şu logoyu görüyorsunuz ya, ücretsiz kargo ile teslimat. Başvuruyorsunuz kasadan evinize, e, ücretsiz şekilde geliyor. Arizona çok amaçlı mutfak bangosu. Bu da altı yüz otuz lira, böyle metal, e, rafları var, masası var. Değişik bir ürünmüş gerçekten. Finlux'tan beyaz ocaklı fırın A enerji sınıfı üç yıl garantili üç bin sekiz yüz lira. Urevo katlanabilir koşu bandı beş bin beş yüz lira. Avuç taşlama aleti. Şimdi Uslu markasından nalbur ürünleri, her evin ihtiyacı tadilat malzemeleri de geliyor. Mesela neler? Avuç taşlama üç yüz lira. Başka akülü matkap mesela on iki voltluk üç yüz elli T L. Darbeli matkap Uslu'dan, bu da iki yüz seksen lira. Vidalama aleti, şarjı vidalama aleti, yanında böyle vidalama başlıkları da var, yüz otuz lira. Dekupaj testere Uslu'dan düz bir şekilde kesiyor, üç yüz T L. Fayans kesme aleti altmış santim, e, genişliğinde üç yüz elli lira. Su terazisi var. E, bunun da yetmiş lira. Dediğim gibi hani evde böyle bir tadilat bir şeyler yapıyorsanız bunlar lazım olacak şeyler. üç basamaklı merdiven üç yüz lira. üç artı bir merdiven var. Bunun da fiyatı üç yüz T L. Hangisine ihtiyacınız varsa bir göz atın. Şok aktüel ürünleri indirim ve kampanyalarında Volix hırdavat ürünleri, kroşe var, çivi var, vida var, plastik kelepçe var. Ondan sonra dübel var. Ne alırsan paketi beş lira. Performax Gaming Barbarossa kulaklık. Bu da iki yüz kırk dokuz lira, böyle ışıklı değişik bir ürün. Kırıcı ve delici Uslu markasından sekiz yüz lira. Silikon tabancası, bu da elli T L. İki tane de silikon içeriyor bu arada. Şimdi bakalım temizlik ürünleri, gıda ürünleri de var. Comfort kağıt havlu altılı rulosu kırk bir elli. Cam temizleyici Mintax'tan bir litresi on T L. Arkomen Cool tıraş kremi doksan gramlık yirmi beş liradan on beş liraya düşmüş arkadaşlar.
Gliss şampuan çeşitleri beş yüz mililitre. Bu da, e, otuz yedi liraya düşüyor yüzde otuz üç indirimle. Prize Body Mist, bu da, e, vücut spreyi herhalde otuz beş lira. Finish hepsi bu arada bulaşık, hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti ellili, e, yüz on lira. Calgon kireç önleyici beş yüz gram yirmi beş lira. Domestos çamaşır suyu üç nokta iki litrelik bidonunda elli beş T L. Finish tuz bulaşık makinesi tuzu bir buçuk kilogramlık yirmi altı lira. Vanish Oxy Action leke çıkartıcı üç litrelik yüz liraya düşmüş. Palmolive duş jeli çeşitlerinde de yüzde kırk bir indirim var. beş yüz mililitre yirmi dört lira. Finish bulaşık makinesi tableti klasik olan bu. doksan tanesi yüz lira. Lipton ekstra yoğun Earl Grey çay beş yüz gramı kırk iki liraya düşüyor yirmi beş lira ve üzeri alışveriş yapanlara. Aynı kampanyada Anavarza süzme çiçek balı dört yüz elli gramlık kavanozunu kırk dokuz liraya alabilirken kasada Pril losyon var. Aloe veralı bin dört yüz mililitreli otuz liraya alabiliyorsunuz. Dediğim gibi yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde. Mis İzmir tulum peyniri üç yüz gram otuz beş lira. Lio salamura siyah zeytin yarım kilogramlık cam kavanozunda yirmi üç T L. Mikrofiber cam bezi Mintax'tan ikili paketi on bir lira. Barilla makarna çeşitlerinde de yüzde yirmi indirim varmış, söyleyelim. Bu çarşamba başlıyor yirmi altı Ekim'de. Tariş harnup yani keçi boynuzu pekmezi altı yüz kırk gram yirmi beş lira. Tariş üzüm pekmezi altı yüz kırk gram, bunun da fiyatı otuz beş T L. Ja-, Jacobs Cronat Gold yüz gramlık kahve kırk lira. Filtre kahve kağıdı kırklı, e, bu da on üç T L. Jacobs Monarch filtre kahve iki yüz elli gram elli T L. İnci ıhlamur elli gramlık yirmi dört lira, kış aylarının vazgeçilmez içeceklerinden. Ve bakıyoruz başka neler var. İnci toz zencefil kırk gramı yedi T L. İnci toz zerdeçal var. Bu da altı T L. Bunlar da tüketiliyor böyle kışın soğuk algınlığında filan, zencefil, zerdeçal değil mi? İnci ada çayı elli gram on üç elli. Rende mozzarella peyniri Mis markasından yirmi üç liradan on sekiz liraya düşmüş. Stroop Waffles karamelli waffle iki yüz elli gram on yedi lira. Nesquik tahıl gevreği yedi yüz gram kırk bir elli. Rivos buğday cipsi çeşitleri yedi yetmiş beş. Eti kakaolu mini bisküvi on T L. Bu şeylerin de minileri çıktı mesela. Ülker'in High Life'ın da çıktı. Petibör'ün de çıktı. Kakaolu'nun da minisi çıkmış. Eti Petito altı elli. Olips şeker kavanozunda kırk T L. Patiswiss çilek draje o yirmi lira. Eti Tutku iki yüz on gramlığı on üç lira.
Eti Brownie Intense, bu da on altı elli, on tane minik minik Intense'ler. Doğadan bitki çayı çeşitleri yirmili kutusu on altı lira. Grepe Salep sıcak çikolata on sekiz T L. Arkomen tıraş jeli yirmi beş lira. Gillette Blue üç üçlü bıçaklı elli altı T L. Tariş tahin altı yüz gram kırk yedi elli. yedi yüz kişi izliyor. Beğeni sayımız hala düşük. Sağ olun, var olun arkadaşlar desteğiniz için. Arkomen tıraş kolonyası yirmi sekiz lira. Hobi enerji şa-, saç jölesi otuz altı T L. Gliss saç kremi kırk yedi lira. Vallahi bayağı bir ürün var dedim ya, yüz altı tane mi yüz on tane mi ne ürün var. Kanz ıslak havlu doksan on bir T L. Ekka makyaj süngeri on üç lira. Marmara limon kolonyası yüz elli mililitre sekiz lira. Sera çöp torbası orta boy on beşli kokulu şekilde on sekiz T L. Cafe Crown yüz gram yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde on üç liraya geliyor. Carmen bisküvili çikolata on iki elli. Mintax, e, jel tüm yüzeyler için on iki T L. Şölen Crazy Gofret üç lira. Patiswiss portakal stick on beş T L. Arkomen tıraş köpüğü yirmi bir yetmiş. Afrodit kil maskesi var. Bunun da fiyatı dört lira. Sonunda bitti değerli dostlar. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.